Yerdeki kahraman silah arkadaşlarımız güvende olsun. Yeri gelir silah arkadaşlarımıza destek olabilmek için bir saatlik, iki saatlik, bazen uykusuz geceler. Tek amacımız var. Fedakarlık sergileyen yerdeki silah arkadaşlarımıza fedakarca yardımcı olmak. Arazi ne kadar kötü olursa olsun tek tekeri koyar, pençemizi saplar, arkadaşlarımıza desteğimizi ulaştırırız. Arka planda isimsiz kahramanlar sizin rahatınız için her şeyi yapmaktalar. Bizim sizden isteğimiz, dualarınızı bizden eksik etmeyin.